Baktığımız zaman ünlü bul mu? Mesela en bilindik Hande Erçel'e bir bakalım. Mesela bunu koyalım dedim. Bakalım nasıl oluyoruz? İlginç bir şey çıkabilir arkadaşlar şu an. Yani bilemiyorum. Çok absürt bir resim de ortaya çıkabilir arkadaşlar. Evet, ne oldu? Hiçbir şey anlamadım. Dönüştük mü? <laughs> Ne oldu? Dönüştük. Dönüşemedik. Neyse bunu geçelim. Aa, dönüştük sanki, evet. <laughs> Aynen dönüştük. Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Özenç. Bu da benim kanalım. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar yepyeni bir uygulama tanıtımıyla karşınızdayım. Bugünkü uygulamamız yüz üzerinden olacak arkadaşlar. Yani yüzümüzü değiştirebileceğiz arkadaşlar. Yani yüz yenileme, yüz güzelleştirme diyebilirsiniz bu uygulamaya arkadaşlar. Şimdi benim bir iki fotoğraf var burada. İlk fotoğraf bu arkadaşlar. Şimdi bu fotoğrafınızda şöyle bir şey yapıyorsunuz. Şurada etkileyici kısmı var. Etkileyici kısmı bir böylesi var arkadaşlar. Bir de böylesi var. Şimdi ilkini ben tercih şöyle var. Yok, bu daha iyiymiş. Mesela bunu uygula dedik. Sonra cilte geldik. Çiller. Çiller olmaz abi, kötü olur. Boyutlara geldiğim zaman mesela burada büyük burnunuz oluyor arkadaşlar. Veya büyük yüz oluyor. Bu şekilde arkadaşlar bakın. Tombul oluyorsunuz böyle. Ama bu daha iyi gibi. Bunu alalım. Gülümsememize klasik burada bir gülümseme yapıyoruz. Bakın bu şekilde gülüyoruz arkadaşlar. Yüz hatalarında bir tane de gamze alalım biz. Tamam. Bunu da uyguladık. Saç stilimizi kısa saç. Abi bu ne ya? Abi bu nasıl bir tip oldu, gözünü seveyim böyle. Neyse böyle olsun yani, biz eğlencesine takılıyoruz arkadaşlar. Veya böyle uzun saç da oluyor. Üf. <laughs> Yok abi, bana uzun saç gitmez. Bu da çok kısa oldu ama yapacak bir şey yok. Yani şu anki tıraş halim. Ama o abartılı şekilde. Bana sakal gitmez arkadaşlar. Bir bakalım gene.
Arkadaşlar bu sanki başka birisi gibi olmuş. Yok abi, ben bunu istemiyorum. Yaş. Bebek yüzlü biz nasıl oluyormuşuz hep birlikte görelim. Bebek yüzlü böyle oluyormuşuz <laughs> arkadaşlar. Genç tipimiz nasıl oluyormuş? Böyle oluyormuşuz. Diğer genç tipimiz nasılmış? Böyleymiş. Çocuk tipimiz. Valla çocuk tipimiz daha iyi arkadaşlar. Genç tipimize bir bakalım. Böyleymiş. Yaşlı tip <laughs> böyle oluyormuş. O havalı yaşlıydı. Şimdi bu yaşlı tipe bir bakalım. Aa, böyle daha güzel oldu. Dur dur. Dede yaptım kendime. Durun durun. Dede olduk arkadaşlar. Böyle olsun. İşin eğlencesine takılıyoruz. Mesela ben kadın olsaydım nasıl olurmuşum? Yani kadın olsam herhalde böyle olurmuşum. İkinci kadın tipimize bakıyoruz. Böyle olurmuşuz. Zaten bu orijinal hali. Bu dursun şimdilik. Saç renklerine baktığımız zaman sarışın saç bana gitmezmiş herhalde. Merak ettim, gider miymiş gitmez miymiş? Yok abi, esmer saç. Ha, yani olabilirmiş. Bunu yapalım. Makyaj. Bir bakacağız. Deniyoruz arkadaşlar. Kendimizi dede yaptık. Kendimizi dede yaptık. Böyle oluyormuş, tamam. Acaba bana gözlük oluyor mu? Sonuçta dedeyiz. Gözlüğümüzü de muhakkak takmamız gerekiyor. Bakalım olacak mı? Çok merak ettim arkadaşlar. Evet, yaşlı halimizde yakışıyor gözlük. Yaşlı halimizde yakışıyor. Yüz değişimine baktığımız zaman ünlü bul mu? Mesela en bilindik Hande Erçel'e bir bakalım. Mesela bunu koyalım dedim. Bakalım nasıl oluyoruz? İlginç bir şey çıkabilir arkadaşlar şu an. Yani bilemiyorum. Çok absürt bir resim de ortaya çıkabilir arkadaşlar. Evet, ne oldu?
Hiçbir şey anlamadım. Dönüştük mü? <laughs> Ne oldu? Dönüştük. Dönüşemedik. Neyse, bunu geçelim. Aa, dönüştük sanki, evet. <laughs> Aynen dönüştük. Kızımız. <laughs> Kızımız, oğlumuz. Bu ne abi? Bunları da deniyorum. Şu an kızımızı deniyorum. Bakalım nasılmış arkadaşlar. <laughs> Baya güzel oldu ya. Evet, böyle. Güzel. Fena değil. Burada da isterseniz arka planı da mesela şöyle kapı değil de arkamızda kapı yokmuş gibi davrandığımızda böyle sanki eğlence merkezi varmış gibi düşünün arkadaşlar. Sanki bunun önünde böyle fotoğraf çekilmişiz gibi. Veya bir yatın içinde. Bakın böyle. Sanki böyle yata karşı bir fotoğraf çekilmiş gibi. Bak şimdi ben bunu bir uygulayacağım arkadaşlar. Böyle çok güzel oldu bu. Mesela bar, dalgalar denizde veya lüks bir havuzda arkadaşlar. Bakın böyle bir şey olabilir. Veya San Francisco Köprüsü'nde böyle şeyler olabilir. Şimdi bu dursun arkadaşlar. Şurada bindirme var. Mesela burada güneş ışığı bu şekilde size vurabilir. Veya buradan vurmasını istiyorsanız bunu da ayarlayabiliyorsunuz arkadaşlar. Veya mavi ışık vurabilir. Gün batımı ışığı da olabilir. Neon duman var bu şekilde. Mavi sis var arkadaşlar. Kalpler var. Sahne ışığı da çekebilirsiniz. Bakın. Mesela bu fotoğraf daha iyi. Veya gökkuşağı çizgisi. Sonsuzluk. Ben az evvelki sahne ışığını alacağım ve bunu uygulayacağım arkadaşlar. Mesela lav yaptığımız zaman ne oluyor? Böyle bir ışık vuruyor. Baloncuk kalpler de bu şekilde. Bunlar da olabilir. Ve coşku için veya tezahür için bu şekilde bunları da yapabilirsiniz arkadaşlar. Yani uygulamamız bu şekilde. Şimdi ben bunu kaydedeceğim arkadaşlar.
Küçük resimleri ekliyorum ben buraya arkadaşlar. Şimdi burada <laughs> iki ayrı karışım yaptık arkadaşlar. Hem Hande Erçel karışımı hem de ben kendim. Yani bir erkek bir kadın karışımından bu yaşlı amca çıkıyor arkadaşlar. Böyle bir dayı çıkıyor. Gerçekten inanılmaz bir uygulama arkadaşlar. Şimdi ben bunu kaydet dedim. Bunu kaydettik. Bunu bu şekilde böyle yapıp Instagram'a fotoğraf atmak amacıyla da yapabilirsiniz arkadaşlar. Yani fotoğraf hatta sizinle birlikte gelin bunu bir Instagram'da mı atalım arkadaşlar? Hadi gelin. Hadi gelin Instagram'a atalım. Instagram story'lere atacağız. Yani hikayeler kısmına atacağız arkadaşlar. Şimdi her zaman dedik. Şimdi bakalım. Instagram'a bir tane atalım bir fotoğrafımızı. Şimdi şöyle bir şey çıkacak. Şunu şöyle paylaşayım. Şöyle bir kalp koyalım. Tamam. Sonra şuraya yazı eklemek için şöyle bir şey diyelim arkadaşlar. Evet. Ne diyelim? Şöyle diyelim. Erkek kadın karışımından erkek kadın karışımından çıkan dayı <laughs> dedik. Bunun rengini de ayarlıyorum. Rengi orijinal renk olsun. Tamam, bunun rengini Tamam, bitti diyelim. Şöyle bir hikaye paylaştım arkadaşlar. Erkek kadın karışımından çıkan dayı <laughs> diye bir şey yaptım arkadaşlar. Erkek kadın karışımından çıkan dayı dedim. Sonra bunu şuraya hikayeler kısmına paylaş dedim arkadaşlar. Sonra bitti dedim. Ve hikayemizi şu an için paylaşmış bulunuyoruz. Hemen izleyelim. Evet, erkek kadın karışımından çıkan dayı. Gayet de çok güzel oldu arkadaşlar. Evet arkadaşlar, umarım videomuzu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Çok güzel bir uygulamaydı. Muhakkak indirin. Çok keyifli bir uygulama. Instagram'a fotoğraf atabileceğiniz tarzda bir uygulama arkadaşlar. Ben de ara sıra oradan fotoğraf çekip fotoğraf düzenlemesi yaparak arkadaşlar Instagram'a bu şekilde hikaye paylaşımları yapacağım. Çok güzel arkadaşlar. Sizlere tavsiye ederim. Açıklamalar kısmından, daha doğrusu yorumlar kısmından ben bu uygulamanın linkini koyacağım. Aşağıda çok rahatlıkla bulabilirsiniz arkadaşlar. Videomuzun sonuna geldik. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın ve hoşça kalın.